Bir savaş gemisinde bir gün. Gözlerini kapat. Şimdi tahta bir güvertenin üzerindesin. Ayaklarının altında nemli, tuzlu, yıllardır temizlenmemiş meşe tahtaları var. Burun deliklerine barut, ter, deniz yosunu ve çürümüş odun kokusu dolmuş durumda. Kulağına gelen sesler var. Yelkenlerin rüzgarda çırpınışı, halat gıcırtıları, dalgaların geminin karşına çarptığı o sürekli ritimli ses. Bir de kuşlar, martılar. Kıyıdan çok uzaklaşmamışsınız demek ki. Ama bir saniye, bu sesler ne? Ayak sesleri, bağırışlar, zil sesi ve birden biri kolundan sertçe tutup seni sarsıyor. Kalk, nöbet değişimi. Hoş geldin. 17. yüzyılın ortalarındayız ve sen ister Osmanlı kadırgasında kürekçi ol, ister İngiliz savaş gemisinde sıradan bir tayfa, şu anda dünyanın en tehlikeli, en pis ve en sıkıcı iş yerinin tam ortasındasın. Bir savaş gemisi. Bugün seninle birlikte o gemide bir günün nasıl geçtiğini yaşayacağız. Sabahtan akşama, her saati, her anı. Hazır mısın? Güneş henüz doğmamış ama sen zaten uyanıksın. Çünkü güvertede uyuyorsun. Evet, doğru duydun. Yatak yok, yastık yok. Sadece tahta zemin. Belki yanında birkaç arkadaşın. Hepiniz üst üste yığılmış, sıcak kalmaya çalışıyorsunuz. Geminin batı tayfaları bazen hamak kurma şansı buluyor ama çoğunluk için tek şans var. Çömel, yat, sabahı bekle. Sabah nöbeti çanı çalıyor. Geminin bosunu dediğimiz adam düdüğüyle ortalığı inletiyor ve herkes ayağa kalkıyor. Yani ayağa kalkmaya çalışıyor. Çünkü vücudun buz gibi, eklemler tutmuş, her yer ağrıyor. Dün gün boyu ip çektin, yelken değiştirdin, güverteyi ovdun. Bugün de aynısını yapacaksın. İlk iş nöbet değişimi. Geceyi bekleyen arkadaşların artık gidip uyuyabilir. Sense yukarı çıkıyorsun. Güneş doğarken ufku taraman gerekiyor. Düşman gemisi var mı? Korsanlar mı yaklaşıyor? Yoksa kıyıda bir ada mı belirdi? Ama asıl merak ettiğin şu: bugün yemek ne olacak? Güneş ışığı yüzüne çarpınca gözlerini kısıyor. Sabah havasını içine çekiyorsun. O tuzlu, sert ama en azından temiz hava. İlk iş güverteyi temizlemek. Tayfalar kovalarla deniz suyu çekiyor ve güverteyi yıkıyor. Her gün aynı şey. Çünkü ahşap güverte bakımsız kalırsa çürür, küflenir.
Ve bir savaş gemisinde her şey temiz ve düzenli olmalı. Bazı tayfalar halatları kontrol ediyor. Yıpranan bir halat, kopan bir ip. Bunlar küçük gibi görünebilir ama tam fırtınanın ortasında bir yelken ipi koparsa gemi kontrolden çıkar. O yüzden her sabah aynı kontrol. Halatlar sağlam mı? Düğümler yerinde mi? Yelkenler yırtık mı? Bir grup başka tayfayı görüyorsun. Onlar topları temizliyor. Bu gemide o devasa demir toplar var. Onlarca tanesi. Her biri bir canavar gibi. Topların içinde kalan barut kalıntıları, pas, kir, hepsi temizlenmeli. Çünkü savaş anında bir top patlarsa sadece düşmanı değil, kendi mürettebatını da öldürür.
Subaylar güvertede dolaşıyor, kontrol ediyor. Bir yanlışlık görürse hemen bağırıyor. "Bu ne halt? Tekrar yap!"
Kimse itiraz etmiyor. İtiraz edenin sonu iyi olmuyor. Kahvaltı saati geldiğinde tayfalar sıraya giriyor ama sen şimdi kafanda bir sofra canlandırma. Burada öyle bir şey yok. Bir kase içinde ne var biliyor musun? Peksimet. O sert, taş gibi ekmek parçası. Bunu dişlerinle ısırmaya çalışıyorsun ama neredeyse kırılıyor dişin. O yüzden önce suya batırıyorsun ama suyun içinden ne çıkıyor? Kurt. Evet, o peksimetin içinde kurtçuklar var ama kimse şaşırmıyor. Deneyimli tayfalar diyor ki kurt varsa demek ki hala taze, yoksa tamamen çürümüş demektir. Bir de tuzlu et var ya da balık ama bunlar da ay öncesinden tuzlanmış, fıçıların içinde bekletilmiş. Kokusunu düşün, tadını düşün. Artık et mi balık mı belli değil ama açlık öyle bir şey ki insan her şeyi yiyor.
Bir bardak su ama o da mis gibi değil.
Gemide tatlı su çok kıymetli, fıçılarda tutuluyor ve günler geçtikçe o su yeşile dönüyor, içinde yosunlar çoğalıyor. Ama içmek zorundasın, yoksa susuzluktan ölürsün. Bazı şanslı günlerde rom dağıtılıyor. O zaman tayfaların yüzünde bir gülümseme belirir. Çünkü rom hem acıyı unutturuyor hem de günü biraz daha katlanılır kılıyor. Gün içinde hayat. Gemide herkesin bir görevi var ve bu görevler katı. En tepede kaptan var. O tanrı gibi bir şey. Söylediği her şey yasadır. Onun kararları sorgulanmaz. Kaptan batıya gidiyoruz derse batıya gidiyorsun. Savaşacağız derse savaşıyorsun. Kaptanın altında subaylar var. Navigasyon subayı rotayı belirliyor. Topçubaşı savaş hazırlıklarını yapıyor. Güverte subayı tayfaları yönetiyor. Sonra tayfalar geliyor. Deneyimli tayfalar daha prestijli işler yapıyor. Yelkenleri açmak, halatları idare etmek, dümen tutmak. Acemi tayfalar ise en pis işleri yapıyor. Güverteyi temizlemek, pisliği toplamak, ağır yükleri taşımak.
Bir de geminin en altında, karanlıkta yaşayan bir grup var. Kürekçiler.
Eğer gemide kürek varsa bu adamlar en kötü kaderi yaşıyor. Sabahtan akşama kadar zincirlerle bağlı kürek çekiyorlar. Ter, gözyaşı, kan, hepsi karışıyor. Bazen özgür tayfalar, bazen esirler, bazen suçlular. Ama hepsinin kaderi aynı. Diyelim ki sen sıradan bir tayfasın. Sabah güverteyi yıkadın, kahvaltıyı yedin. Şimdi görevler dağıtılıyor. Sen yelkene çıkacaksın. Sen topları kontrol edeceksin. Sen ambara ineceksin. Herkes koşuyor, herkes bir şeylerle meşgul. Çünkü burada tembellik yoktur. Boş durursan sıkılırsın. Sıkılırsan moralin bozulur. Moralin bozulursa belki isyan çıkar. Şimdi sana bir gerçeği söylemem lazım. Bu gemide hastalık ölüm kadar yaygın. İskorbüt diye bir hastalık var. C vitamini eksikliği. Taze meyve yok, sebze yok. Sadece tuzlu et, peksimet, balık. Sonuç olarak ağzında yarar oluyor, dişlerin dökülüyor, cildin morarmaya başlıyor. Kan kusuyorsun ve sonunda ölüyorsun. Dizanteri de var. Bağırsak hastalığı, kirli su, hijyensiz yemek, karın ağrısı, ishal, ateş. Günlerce tuvaletten çıkamıyorsun. Ayrıca sıtma var, humma var, veba bile bazen gemiyi ziyaret ediyor. Bir adam hastalanıyor, sonra bir başkası, sonra 10 kişi. Hijyenden bahsedelim mi? Burada banyo yok, duş yok. Bir kovadan deniz suyu döküp vücudunu yıkıyorsun, o kadar. Sabun da pek yok. Çamaşır değişimi ayda bir belki. Sonuç olarak herkes bit kaynıyor. O kadar çok bit var ki bazı tayfalar saçlarını tamamen kazıtıyor. Gemi cerrahı var mı? Evet, ama genellikle iyi bir cerrah değil. Kol koptu mu? Kes. Bacak çürüdü mü? Kes. Anestezi yok. Sadece bir şişe rom içiriyorlar. Sonra testereyi alıyorlar ve geri kalanını sen düşün. Öğleden sonra işler biraz yavaşlıyor. Bazı tayfalar halatları tamir ediyor, bazıları ağları dikiyor, bazıları geminin ahşap kısımlarını onarıyor. Ama bir grup insan var ki onlar farklı bir şey yapıyor. Eğleniyorlar. Bazıları şarkı söylüyor, deniz şarkıları. Yavaş, melankolik, bazen neşeli. Bu şarkılar sadece eğlenmek için değil, aynı zamanda ritim tutmak için de kullanılıyor. Özellikle kürek çekerken, yelken açarken. Herkes aynı ritimde hareket ederse iş daha kolay oluyor. Kumar da var. Tayfalar zarla, kağıtla, hatta taşlarla bile kumar oynuyor. Kumar yasak mı? Evet, ama kimse umursamıyor. Herkes biraz heyecan arıyor. Tabii kavgalar da çıkıyor. Sen hile yaptın diye bağırışmalar, yumruklaşmalar. Ama subaylar gelip dağıtıyor hepsini.
Hikaye anlatmak da çok popüler. Deneyimli bir tayfa ortaya oturuyor ve anlatıyor. Bir keresinde Karayip'te bir kasırgaya yakalanmıştık. Ya da bir keresinde dev bir balina gemimize saldırmıştı. Herkes dinliyor, hayran hayran bakıyor. Çünkü bu hikayelerde hayal kuruyorlar. Kendi sıkıcı hayatlarından kaçıyorlar. Savaş ihtimali ve alarm anı. Hayal et. Öğleden sonra güneşin altında güvertede oturuyorsun. Biraz dinleniyorsun. Tam o sırada yukarıdan bir çığlık geliyor. Gemi, ufukta gemi! Kalbin hızlanıyor. Herkes ayağa fırlıyor. Gözler ufka dönüyor. Evet, orada uzakta bir gölge var. Bir yelkenli. Ama bu dost mu, düşman mı? Kaptan dürbünü alıyor, bakıyor. Uzun bir sessizlik. Sonra sert bir emir. Savaş hazırlığı. Hemen. Ve o anda her şey değişiyor. Artık yorgunluk yok. Artık sıkıntı yok. Sadece adrenalin var. Sadece hayatta kalma içgüdüsü var. Tayfalar koşuyor. Toplar yerlerine çekiliyor. Barut fıçıları açılıyor. Topların ağzına gülleler yerleştiriliyor. Her şey dakikalar içinde hazır olmalı. Çünkü hazır olmazsan ilk atışı sen yiyorsun ve belki de son atışı. Kaptan güvertede bağırıyor. Süratli olun, hazır olun. Bazı tayfalar yelkenleri ayarlıyor. Çünkü şimdi rüzgarın doğru kullanılması gerekiyor. Geminin hızı, konumu, her şey önemli. Düşmandan hızlı olursan kaçabilirsin. Daha yavaşsan savaşmak zorundasın. Topçubaşı kumanda veriyor. Toplar hazır, ateş etmeye hazır. Herkes yerinde, herkes sessiz. Sadece dalgaların sesi, rüzgarın sesi ve kalp atışlarının sesi. Düşman gemi yaklaşıyor. Artık bayrağı görülüyor. İspanyol mu? İngiliz mi? Korsan mı? Fark etmez. Düşmansa savaşacaksın. İlk top atışı ateşleniyor. Güm! O ses o kadar güçlü ki kulaklarını sağır ediyor. Gülle havada uçuyor, denize düşüyor, suyu sıçratıyor. Henüz isabet yok. Ama bu sadece başlangıç. Düşman gemi de ateş açıyor. Gülleler havada ıslık çalıyor. Biri geminin ahşabına çarpıyor, kocaman bir delik açıyor. Talaşlar havada uçuşuyor. Bir tayfa bağırıyor, bacağına bir kıymık saplanmış. Herkes çaresiz. Herkes korkmuş. Ama kimse kaçamıyor. Çünkü kaçacak yer yok. Sadece deniz var ve deniz de ölüm demek. Savaş sürüyor. Dakikalar, belki saatler, toplar durmadan ateşleniyor. Güverte kan içinde. Bağırışlar, inlemeler, dualar. Sonra bir an geliyor ki düşman gemi geri çekiliyor. Belki hasar aldılar, belki korktular, bilmiyorsun. Ama uzaklaşıyorlar. Kaptan haykırıyor, zafere ulaştık.
Ama etrafına bak. Gerçekten zafer mi bu? Güverte kırık dökük, bir sürü yaralı var. Belki birkaç ölü de var. Yelkenler yırtılmış, halaklar kopmuş. Ama hayattasın ve bu en önemli şey.
Akşam ve gece. Savaş bitti. Ya da belki hiç olmadı. Şimdi akşam yaklaşıyor. Güneş ufka doğru iniyor ve gökyüzü turuncu, pembe, mor renklere bürünüyor. Bu günün en güzel anlarından biri. Çünkü işler yavaşlıyor, herkes biraz dinleniyor. Akşam yemeği sabahkinden pek farklı değil. Yine peksimet, yine tuzlu et. Ama bu sefer belki biraz sebze var, belki biraz çorba. Her durumda sen yine aç kalkmayacaksın. Ama tam da doymayacaksın. Güneş batarken bazı tayfalar güvertede oturuyor, gökyüzüne bakıyor. Bazıları hayal kuruyor. Keşke karada olsaydım, keşke evimde olsaydım. Bazıları sevdiklerini düşünüyor. Bazılarının gözleri yaşarıyor. Ama kimse bunu açıkça göstermiyor. Çünkü burada zayıflık gösteremezsin. Kaptansa kendi kamarasında, tek başına, mumların ışığında, haritalarına bakıyor, not alıyor, rotayı düşünüyor. Yarın ne yapacağını planlıyor. Belki bir şişe şarap içiyor. Çünkü kaptan olmanın ayrıcalıkları var. Ama sorumluluğu da var. Çünkü bu gemideki herkesin hayatı onun omuzunda. Gece oldu. Karanlık bastı. Ama gemide ışıklar yanıyor. Fenerlerin titrek ışıkları güverteyi aydınlatıyor. Nöbet değişimi oluyor. Bazı tayfalar aşağı iniyor, hamaklarına uzanıyor. Bazıları yukarıda kalıyor, nöbet tutuyor. Gece nöbeti en zor görevlerden biri. Çünkü karanlıkta her şey korkutucu görünüyor. Bir dalga sesi mi yoksa bir gemi mi? Bir rüzgar mı yoksa fırtına mı yaklaşıyor? Gözlerini açık tutmak zorundasın. Çünkü eğer bir tehlike yaklaşıyorsa sen ilk fark edecek kişi olmalısın. Bazı geceler sakin geçiyor. Sadece dalgaların sesi, yelkenlerin ışırtısı. Ama bazı geceler fırtına çıkıyor. Gökyüzü karanlık, dalgalar devasa, rüzgar öfkeli. Geminin burnu dalgaların arasında inip çıkıyor, su güverteye giriyor. Herkes panik içinde. Yelkenleri indirin, hızlı olun diye bağırışmalar. Fırtınada herkes seferber oluyor. Çünkü eğer gemi alabora olursa hepiniz ölürsünüz. Bazı tayfalar yelkenlere tırmanıyor, rüzgarda sallanıyorlar, düşme tehlikesiyle karşı karşıyalar. Bazıları suyu boşaltmaya çalışıyor, bazıları sadece tutunuyor, dua ediyor.
Saatler geçiyor, fırtına sonunda diniyor. Herkes bitkin, sırılsıklam, üşümüş, yorgun. Ama hayattasınız. Bu yeterli. Gece ilerledikçe tayfalar birer birer hamaklarına uzanıyor. Ama uyku hafif, rahatsız. Çünkü her an bir alarm olabilir, her an bir tehlike çıkabilir. Burada gerçek bir dinlenme yok. Sadece birazcık soluklanma var. Ve böyle. Günler geçiyor, haftalar geçiyor, aylar geçiyor. Her gün benziyor birbirine ama aynı zamanda her gün farklı. Bir gün sakin denizde seyrediyorsun, ertesi gün bir fırtınayla savaşıyorsun. Bir gün sıkılıyorsun, ertesi gün hayatın için mücadele ediyorsun. Bugün bir günü atlattılar ama yarın, yarın yine aynı rutinle uyanacaklar, yine aynı peksimeti yiyecekler, yine aynı sıkıcı işleri yapacaklar. Belki bir gemi görecekler, belki savaşacaklar, belki bir fırtına çıkacak, belki biri hastalanacak. Belki yarın birileri ölecek, belki de sen. Çünkü o dönemde denizde yaşamak böyleydi. Tehlikeli, acı dolu, yorucu. Ama aynı zamanda bir macera, bir özgürlük, bir kaçış. Kimileri için cehennem, kimileri için cennet. Ama hepsi için hayatta kalma mücadelesi. Şimdi tekrar gözlerini aç, karaya dön ve düşün. Bu kadar zor koşullarda, bu kadar belirsizlik içinde yaşamaya cesaret edebilir miydin?